Geldim. Acil bir tane anacağım. Çözümün annesi var. Bir tane de dolma makinesi. Bir tane de tarak. Bir tane de bacı. Bir tane de oje. Bir tane de ana. Tamam. Bir tane de hasanması.
Kimin için alışveriş yapıyorsun?
Çizim. Şimdi bir sürü bir de çanta alayım sana.
Hı hı.
Tamam. Başını alsam çizimi. Başla.
Kızın kaç yaşında?
4 yaşına.
Vay canına.
Başka.
Peki sen kaç yaşındasın?
3 yaşındayım.
Vay canına. Yakında 4 mü olacaksın?
Evet. Bir tane de üzüm ama çok güzel. Tamam, bu kadar da tam. Ateşi. Ödemeniz var mı?
Var var. Hemen okutalım onları. Paranız var mı?
Var.
Kaç paranız var?
12.
12 lira.
Bunu mu diyeceğiz?
Evet. 12 liranız mı var?
Evet.
Bu elimde görmüş olduğunuz muz tam 5 lira. Yeter mi paranız?
Yeter.
Tamam. Bir de ayna almışız. Tarak almışız. Fön makinesi almışız. Oje almışız. Oje kimin için?
Çocuğum.
Hmm.
Genişe gitmek için bu.
Denize gitmek için krem.
Ve ayna.
Peki. Ve ayna. Bu ayna kimin için?
O da babası.
Babasına. Tamam. Tam tamına
10.
13 tuttu.
Tamam.
Ama 12 liram var demiştiniz. 13 var mı?
Çizim adını
Yetiyor mu paranız?
diyor.
Ne kadar verdiniz şu anda bana?
10 TL.
10 TL ama 13 TL tuttu. Nasıl olacak?
İşte 10 TL'mi de çizim aldı. Ve sana 12 var.
12 verdin.
Evet.
Kalan 1 lira ne olacak?
İşte onun babasını verdim. Şimdi onunla işe gidecek de ucuzdan verdim.
Pazarlık yapalım o zaman. Kaç para verebileceksin şimdi sen bana?
12 var.
12. O zaman şu üzümü alma. Bu üzümü almazsan tam 12 tutar.
Görüşürüz.
O zaman sonra bana 1 lira bırak geçerken, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık. Ama tarağını unutma.
<gasps> Bilalay.
Evet.
Gidiyorum öyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ah, dolap almadım.
Paran kalmadı. Nasıl alacaksın?
Alalım.
Nasıl?
İşte aramam da verir misiniz?
Bence eşyalarınızı eve bırakıp öyle gelin. Nasıl taşıyacaksınız hepsini eve kadar?
İşaretimiz siz durun. Daha çocuğum. Market işen çocuğu.
Merhaba, hoş geldiniz. Buzdolabı mı alacaksınız?
Ve bir de çarşı.
Bir de kaşık. Okutalım bakalım ne kadar tutacak. Hı hı.
12 tuttu.
Gene mi 12 tuttu?
Bu tuttu, bu.
Tamam. Alayım parayı. Bu da para üstünüz, buyurun. Buyurun dolabınızı güle güle kullanın. Hoşça kalın.